Selamünaleyküm. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah.
Yine iş başındasın.
He?
Yine iş başındasın.
Bizim işimiz iş başında durmak, çalışmak. İşimiz bu.
İşimizi yapıyoruz diyorsun.
Çalışmadan olmaz.
İşimizi yapıyoruz diyorsun.
Çalışmadan sağlıklı olamayız. Sağlıklı olmak için sağlıklı olmak için çalışmak lazım.
İşleyen demir pas tutmaz. Sadece yıpranır. Değil mi?
Tabii.
Ölüm gelinceye kadar çalışın diyor değil mi Allah?
Yani uçuma
Gücünüz yettiği kadar.
evet.
Evet.
Beşikten mezara kadar ilim ve iş.
İlim.
İşte bu da ilimdi bak.
İlim, ilim, ilim ve irfan. Tabii canım, bu da tabii, bu da ilim.
Ha, bu bu ilimdi, bu ilimsiz değil bu iş.
Bu ilim tabii canım, ilim değil. Bu da
Bu ilimle yapılır, bu ilimsiz yapılmaz.
şimdi ilim demeyen çıkmaz değil mi?
He?
İlim demeyen çıkmaz değil mi?
Olmaz.
Anlasın.
Evet. Ben her gece böyle mehtaba çıkar mıyım?
Sen her gece çıkmazsın.
Hmm.